Kuş mu kalktı lan? Selamünaleyküm arkadaşlar. Çalınan kuşlarımızı bulduk. Kanka göstersene. Kuşlar duruyor sapasağlam. Bu mahalleden bir adama bırakmışlar. Çocuklar bana uzak bir yerde oturuyor. Gebze istasyonda oturuyorlar. Şimdi buradan eh, tam güç çekmiyor ki beni. Buradan bekar bir adama bırakmışlar kuşları. Gariban bir adama bırakmışlar. Adamı arkadaşlar eşe dosta gösterince tanıdılar. Adamın yanına gidip aldık kuşları. Adamın yeğeni mi oluyormuş? Neyi oluyormuş artık? Tanıdığı oluyormuş galiba. O da dövmüş çocuklara bayağı bir. O da kuşların sahibini araştırıyormuş. Buldu bizi çok şükür. Kuşları bulduk şimdi. Mahvetmişler. Kuşları göstersene şöyle. Kim o? Yasin Mir yazıyor. Kuşları bulduk şöyle. Yem duruyor. Şey ilaçlar yok. Çocuklar on iki on üç yaşında falanmış. Tutsana. Kolum vardı lan. Ağırmış bayağı. Yem var ya içinde.
Evet abi.
Ee, on iki on üç yaşında bir şeymiş. Çocuklar zaten evden mi kaçmış? Ne olmuşsa evden de ulaşamıyorlar. Çocuklar yok piyasada. Çocuk okuma yazma bilmiyor. Hırsızlık yapıyor şerefsiz. Gereken yapıldı zaten. Ailesi yapmış. Çocuğu dövmüş. Ben yine şey yaptım. Yine gideceğim yanına. Bakalım, peşini bırakmadım. Ama olan bu adam olacak diye Allah'tan şey yapmadık biz onu. Polise de vermedik. Yoksa çocuğun tanıdığı olmasa polise gidecektim ben. Şimdi kuşları geldi kümese arkadaşlar. Bir kuşları çıkarsın bakalım. Şöyle ön, ön kameradan çekiyorum ama nasıl çekiyor bilmiyorum. Oradan çıkar oradan.
Buradan mı abi?
Ya, mahvetmişler kuşları zaten odada deneye deneye. Şöyle görünüyor mu oradan bak bakayım he.
Açılmıyor.
Kenara doğru çek bak şöyle açık ya zaten. Şöyle şunu da yapma. Yemi çıkar. Yem duruyor. İlaçlar vardı. Yeni ilaçlar almıştık. Onlar gitmiş ilaçlar falan. İçeride de bir tane yavru var. Adamı yakalamış getirdi bana. Kuşa baksanıza ne yapmışlar kuşu ya. Bırak bırak öyle bırak bakayım çıkacaklar mı?
Çıkamıyorum.
Dur bunu kapatayım, arka kameradan bir çekeyim bir daha devam et. Kuşlar geldi yerine baksana ne yap kanatlarına ne yapmışlar kuşlarını ya. Flaşı yakabiliyoruz mu lan böyle?
Efendim abi?
Buradan flaşı yakabiliyoruz mu? Yakamıyoruz değil mi? Görünmüyor ki kuşlar. Şöyle bir dışarı çıkarsana kuşları. Canlı yayında kuşaya baksana, yeme baksana, yana kadar yem dökmüşler ya.
Abi atayım mı yere?
İşte çıkar çıkar, alışkın kuşlar zaten. Çıkar şunları şöyle dökelim de yesinler bari. Kim yapmış abi? Faruk. Şş, kedi geliyor şey.
Buraya dökelim, yabaniler yesin. Yemi dökmüşler böyle, bayağı bir yem vardı. O yavruyu çıkarmasaydın. Kuşlar hep ha?
Ne yapmışlar abi ya?
Sıçmışlar içine değil mi?
Evet abi ya.
Beyaza baksana ne olmuş. Zeynel abinin beyazı. Hep kanatları ıslanmış. Acaba kutunun içinde mi bırakmışlar böyle? Baksana abi ya, ne yapmışlar kuşa ya. Tut tut, kedinin önüne düşecek lan. Karanlıkta şimdi bir de kediler gitti mi? Şöyle kümesin orada dur da şey çıkmasın. Kediler gitti mi? Evet arkadaşlar, kimi arkadaşlar çok geçmiş olsun mesajı attı. Herkese teşekkür ederiz. Yardımcı olan herkesten Allah razı olsun. Kuşları bulduk sağ salim. Çalanlara da gereken yapılacak. Onlar yanına kar kaldı sanmasınlar. Şimdi, şimdi sıra onlarla uğraşmakta. Kuşları bulduk. Değil mi kanka? Gel bakayım, sen takipçin benim. Ne demek istiyorsun kuşları çalanlara?
Çalanların Allah belasını versin abi. Allah sorar abi.
Değil mi?
Evet abi.
Ama ufak çocuk şimdi. Ufak olmasalardı ben onlara yapardım da.
Evet abi.
Ufak oldukları için şey de yapamıyorsun.
Kendi boyundan büyükleri işte kalkıyor.
He, okuma yazması bilmiyor. Şerefsiz okula gitmiyor. Kuş çalmaya kalkıyor işte. Öyle insan cahil olursa işte ailesi ve ailesi çocuğa iyi yetiştirmeseler böyle olur.